Zeyno'nun Diyarı. Zeyno ve arkadaşlarının kitap okuma isteği.
<laughs> Şimdi buraya güzel bir kitap çiziyoruz. Kitap okumayı seviyoruz değil mi çocuklar? <laughs> Kitap okumak hem zihnimizi hem de hayal gücümüzü geliştirir. Peki kitap kapaklarındaki resimlere hiç dikkat ettiniz mi? İşte ben de şu an o kitaplardan birinin kapağını çiziyorum. <laughs>
Ya bugün bu program çok sıkıcı. Ressam amca buraya geldiğinde söyleyeceğim. Keşke Bilge ablayla çocukça programı başlasa.
Ya ne sıkıcısı? Çok iyi bir program. Sen ne anlarsın Zeyno? Çok sıkıldım ya. Dışarı çıkıp oynayalım. He?
Olmaz çünkü. Dışarısı çok sıcak. Hava biraz daha serinlesin. Öyle çıkarız, tamam mı Çuki?
Biz de çok sıkıldık çünkü. Ama en azından saat 5'e kadar beklememiz lazım. 5'ten sonra gölge oluyor.
Saat kaç?
Saat 12.30.
Ne? Daha kaç saat var ya? Allah Allah! Allah Allah ya!
Mecbur bekleyeceğiz Çuki.
Ne? Bobby! Sen de sesi duydun mu?
Çocuklar, sizce bu ne olabilir?
Ya <laughs> damdan belki küçük taşlar düşmüştür.
Bence de kedidir kedi.
Vampirdir kesin vampir. Hepimizi yiyecek. Kaçın!
Neredesiniz çocuklar?
Buradayız dede.
Ne oldu güzel kızım? Ne arıyorsunuz koltuğun arkasında?
Pencereden sesler geliyordu dede. Çok korktuk.
Ben şimdi gidip bakarım. Siz bekleyin burada.
Arkadaşlar, bir şey duyan var mı?
Hiç ses yok.
Ya arkadaşlar, bu vampir dedeyi yemiş olmasın? He? He? He?
Çünkü vampir diye bir şey yoktur.
Aa, vampir karga Ezop'muş ya.
Ah, hava çok sıcak. Kısa süre uçtuktan sonra çok susadığımı hissettim. Su aradım ama bulamadım. Pencerenize zorunlu iniş yaptım. Ama size seslenecek kadar bile gücüm kalmamıştı. Ah! Geçmiş olsun Ezop. Sanırım böyle şeyler yaşanmasın diye kapı ve pencere kenarına bir kap su koysam iyi olacak. Bu çok iyi olur dede.
Biz de sıkıldık evde ama hava çok sıcak diye çıkamadık.
Ben yoldan geçenlere su sıkalım dedim ama dinlemediler. Hem karga gibi su ihtiyaçlarını giderirler ya.
Hayır çünkü yaramazlığına kılıf bulma. İnsanları ıslatmak oyun değildir. Değil mi Zeyno?
Bilge ablayı unuttuk. Şimdi başlamıştır. Oh be! Sonunda başladı. Bugün soru cevap kısmı var. Yarışalım mı?
Evet çocuklar, size bir soru soracağım. Annesi kime Keloğlan Keleşoğlan der?
Ne basit soru ya. Allah Allah.
Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan.
Sorumuzu basit bulduğunuzu biliyorum. O zaman biraz daha zorlaştıralım. Don Kişot ve Sancho Panza'nın yer değirmenlerine karşı savaşını konu alan kitap hangisidir?
Sorunun cevabı içinde ya. Don Kişot.
Evet, bildiniz. Aslında sorunun cevabı sorunun içinde. Don Kişot. Sıradaki sorumuz geliyor. Kaşa ve Anda öykülerinin yazarı kimdir?
Ömer Seyfettin. İkisini de okumuştum ha kanka. Vallahi.
Evet, okuduğunuzu ve bu soruyu da bildiğinizi biliyorum. Sıradaki soru en zor sorumuz. Öncelikle anonim ne onu size anlatmak istiyorum. Anonim, yazarı, ozanı, yaratıcısı bilinmeyen masal, mani, ağıt, türkü ve benzeri türlerdeki ürünleri içine alan yazındır. Destan döneminden halk hikayeciliğine geçiş döneminin en önemli ürünü bir hikayedir. Bu hikayeler Orta Asya'da şekillenmeye başlamış, Türklerin Müslüman olmalarından ve Anadolu'ya gelmelerinden sonra din ve çevre motiflerine göre bazı değişikliklere uğramıştır. Bu hikayeler parça parça ve değişik versiyonlarda Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yaşanmıştır. Bugün Türkiye'de en yaygın olarak bilinen hikayeler 15-16. yüzyıllarda meçhul biri tarafından yazıya geçirilmiştir.
Hadi bilin bakalım bu hikaye hangisi?
Oho! Zor soru bu mu ya? Dede Korkut hikayeleri.
Çünkü nasıl tüm soruları biliyor?
Ya kanka, şş, sen kopya mı çekiyorsun he? He? He?
Ne kopyası ya? Allah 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 Allah. Hepsini biliyorum. Hepsini okudum. Okudum ben ya.
Ben biliyorum. Çünkü benden ödünç kitaplar alıyor. Sürekli okuyor ve öğreniyor.
Dede! Ezop hani aramızdaydı ya. Allah Allah.
Bunda utanılacak bir şey yok ki güzel oğlum. Bu yaptığın güzel bir şey. Herkese örnek ol böyle, tamam mı?
Heh! İlk önce sahneyi kafanızda kurun. Bir kitap seçiyorsunuz. Çocuğunuzla en sevdiğiniz koltuğa oturuyorsunuz ve pürüzsüz, renkli sayfanın ilkini açıyorsunuz. Okumaya başlıyorsunuz. Siz ve çocuğunuz hikayenin büyüsüne kapılıyorsunuz. Bu sihirdir. Daha da iyisi çocuğunuzun sadece eğlenmesi değil, öğrenmesidir. Gerçek biraz farklı görünebilir. Bebeğiniz kitabı yemeye çalışırsa veya yürümeye başlayan çocuğunuzun sabırla dinlemek yerine odanın içinde dolanırsa ya da okumayı bilen çocuğunuz bir anda kitap okumaktan sıkılırsa yalnız olmadığınızı bilin. Ancak okumanın faydaları aynı kalır. Bu faydalar ne mi? Çocuk vaktini anlamlı ve kaliteli geçirmeyi öğrenir. Okuduğunu ve dinlediğini anlayarak yorumlama becerisini geliştiren çocukta stres ve kaygı problemleri azalır. Kitaplar çocukların kelime dağarcığını geliştirir. Etkili ve akıcı konuşma becerisini geliştirmenin yanında erken okuryazarlık eğitimine kitap okuma sayesinde büyük katkı sağlar. Çocuğun sosyalleşmesini sağlar. Ana dilini güzel ve doğru şekilde kullanmasını sağlayan kitaplar çocuğun kişilik gelişmesine katkı sağlar. Çocuk kitapları çeşitli sanat dallarına ilgi duymasını sağlar. Ve daha neler neler. O zaman ne mi yapıyoruz? Tabii ki de hep beraber kitap okumaya devam ediyoruz.